Renkleri oldukça güzel olsa da keskin bir zehirdir bunlar. Şu an bulunduğum bu nokta çok değil, birkaç ay öncesine kadar orman gülleriyle kaplıydı. Ama ne yazık ki yol genişletme çalışmalarıyla birlikte artık yok oldular. Eğer ormanda bu çiçeklere rastlarsanız ya da bitkilere sakın dokunmayın veya yemeye kalkmayın. Çok zehirlidir. Geriye şu an sadece küçücük bir alan kaldı. Çocukluğumuzun en güzel ormanıydı burası. Özellikle böğürtlen zamanları gelir ve böğürtlen toplardık. Hala geriye kalanlar. Şöyle tırmanabilirsem. Evet, çok güzeller. Ama günlerdir süren yağmur onları çürüttü. Neredeyse 2 haftadır güneş yok. Biz yağmur çocukları bile zaman zaman buna isyan edecek hale geliyoruz. O yüzden Karadeniz'e gelirken bunlara hazırlıklı olun. Şimdi ben bunları afiyetle toplayacağım. Evet. Toplamaya başlasam iyi olur. Çünkü hava oldukça kapalı ve akşama doğru tekrar yağmur gelecek. Oh! Düştüm. Çok yüksek değilmiş. Evet. Yağmurdan geriye kalan ganimet bu kadar.